Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet alışverişi yapacağız arkadaşlar. Hepsi burada internet sayfasından alışveriş yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. İlk olarak tam videoyu çektiğim telefon için bir kılıf bakıyoruz. Şu şekilde. Çok değişik kılıflar var. Hemen bir tanesini seçelim. Şöyle size de göstereyim. Filtreleyelim bir de. Kategori telefon. Cep telefonu aksesuarları. Kılıflar diyoruz. Marka önemli değil arkadaşlar. Kılıf kategorisinden markalara geçiyoruz. Renk olarak fark etmez. Değerlendirme puanını gerek yok. Arka kapak olacak. Bunlar fark etmez arkadaşlar. Ürünleri görüyoruz hemen. Şu şekilde çok farklı, değişik, enteresan ürünler var. Hemen birini seçip gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kılıf seçtim. Şu şekilde göstereyim. Bence gayet güzel, böyle siyah üstü renkli. 29.90'aymış. Bence gayet güzel. Bunu seçelim. Ve evet arkadaşlar, şimdi de bir tane okul çantası seçeceğim. Hemen böyle çok enteresan enteresan değişik seçenekler var. Hemen filtreleyelim. Aslında bunu filtrelemeye gerek yok bence, direkt hepsine sırayla yavaş yavaş bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir çanta seçtim. Bu şekilde %18 indirime girmiş. Bunun renklerine bakalım şimdi. Leyla bağırıyor şu an kuşum arkadaşlar. Kırmızı renk var. <clears throat> Sonra mor var şu şekilde. Pembesi var. Ve bir de siyahı var. Benim en çok siyah renk hoşuma gittiği için siyahı alacağım. Arkadaşlar şu şekilde pembesi falan da şöyle. Evet, bu şekilde. Hepsi buradan siz de bu çantayı alabilirsiniz. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bir tane suluk bakacağım hemen şu şekilde. Kategoriye gerek yok. Bence hiç gerek yok. Şöyle çok enteresan, <clears throat> sonra düz, farklı farklı seçeneklerle suluklarımız var burada. Öyle bakalım, biraz göstereyim size de. Bayağı da bir çoğu şeyde indirim var arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel yani, bayağı indirimi falan var. Hemen seçelim. Bu arada arkadaşlar şu şekilde hiç daha önce görmediğim ananas şeklinde bir suluk da varmış. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, şu şekilde üstünde My Bottle yazan, dışı peluş olan bir su matarası suluk seçtim 35 liraya. Şimdi bunun renklerine bakalım. Şöyle kırmızısı, su yeşili ve pembesi var. Ben pembesini seçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen bunu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi de çocuk kol saati bakacağım. Bir tane de. Öyle araştıralım bütün kol saatlerini. Ve bir tane de kol saati seçeceğim. Bu arada arkadaşlar şu şekilde figürlü kol saatleri de var bunun kız için olanlarından da. Eğer isterseniz hepsi buradan siz de bu şekilde figürlü saatte alabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben biraz daha düz bir şey istediğim için biraz daha bakacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde 26.99'a mavi ve şöyle pembe bir prenses olan üstünde böyle bir kol saat tercih ettim ben. Şu şekilde. Bunu da sepete ekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi de ben telefonda Post Pocket kullanmayı çok seviyorum. Ve o seçtiğimiz kılıf için ayrı bir Post Pocket almak istiyorum. Şimdi de Post Pocket'ları inceleyeceğim. Çok değişik güzel Post Pocket'lar var arkadaşlar. Şu şekilde size de gösteriyorum birazcık. Şimdi hemen bir tane Post Pocket seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Post Pocket'ımı seçtim. Şu şekilde üstünde pembe kalp olan bir Post Pocket seçtim 19.90'a. Evet, şimdi bunu da sepete ekleyelim. Ve evet arkadaşlar, şu anda bütün ürünlerimizi sepete ekledik şu şekilde. Size göstereyim eklediklerimizi. Evet, şu şekilde toplam 209.68 oldu. Bence çok iyi oldu. Çok değişik ürünler aldık sizlerle birlikte. Hoşçakalın. Hepsi burada indirmeyi unutmayın. Bay bay.